Evet, selam aleyküm sevgili takipçilerim. Sevgili YouTube ailem, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni soracak olursanız ben de iyiyim elhamdülillah. Arkadaşlar iyi diyelim, iyi olalım Allah'ın izniyle. Evet dostlarım. Benim kızım bana sukulent almıştı iki tane. Sevgili dostlarım. Biri bu tür. Evet arkadaşlar. Bir türlü bugün beceremiyorum. Arkadaşlar görüyor musunuz bebişini? Canım benim. Nasıl tutunmuş buraya. Görüyor musunuz? Üstten de şey vermeye başlamış. Filizlenmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Maşallah. Maşallah çiçeğime. Aa, bir tane filiz daha varmış. Ben bir tanesini görmüştüm. Bu yavruyu da acaba koparayım mı arkadaşlar? Bunu da ayrı bir yere mi ekeyim? Yavrusunu. Yavruyu da buraya ektim bebişi. Bu yaprakları da buraya dizdim. Bakalım köklenirler mi arkadaşlar? Denemedir. Evet dostlarım. Kalan şu maşallah görüyor musun ne kadar güzel rengi. Yeni aldım arkadaşımdan bunu arkadaşlar. Harika bir rengi var maşallah. Oy, sarı papatyalarıma. Maşallah maşallah subhanallah. Çuhalarım. Maşallah bunlar da bayağı güzel güzel açıyorlar subhanallah. Çok şükür aldım. Pişman değilim. Kurumadılar yani. Bunlar da hercai menekşelerim arkadaşlar. Bu da şeflera çiçeğim üstten kurumuştu. Arkadaşlar budadım. Şimdi filizleniyor. Filizler çıkmaya başladı. Yeşeriyor. Bu da mercan küpesi arkadaşlar. Bu da bir tür çiçek ama nasıl açıyor bilmiyorum. Çiçek açıyormuş. Ağaç kısım bir çiçek türü. Sevgili takipçilerim. İsmini unuttum bir an bunu. Çiçeğim maşallah.
Karanfilime maşallah, subhanallah. Bu da pembedir arkadaşlar. Bu daha açmamış. Bu tek renk. Bu bizim yerel kendi karanfilimiz, yöresel. Sevgili dostlarım. Bu da bunun da ismini unuttum şu an ya. Unuttum. Kafa gidiyor gelmiyor. Zambaklarım büyüyorlar. Daha açmamışlar. Sümbüllerim soldu. Maşallah. Uyku çiçeğimi görüyor musunuz? Ne kadar güzel maşallah. Bu da dikenler tacım arkadaşlar. Yeni yeni daha yaprak vermeye başladı ilk defa. Bu da hanımeli çiçeğim. Bu da buz çiçeğim. Oluyor çok şükür, güzel güzel maşallah. Bu da dikenler tacım arkadaşlar. Daha açmamış bu. Yani rengini biliyorum, pembe açıyor. Geçen sene açtı. Bu sene daha açmamış. Bu da cam güzeli çiçeğim arkadaşlar. Bu da cam güzeli arkadaşlar. Bu açmış maşallah. Küçük şey olmasına rağmen açmış. Bu da öbür aranjman saksım sevgili takipçilerim. Sizi fazla sıkmayayım. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Ramazandır. Ramazandır. Bugün Ramazanımızın 21. günü. 21 gündür. Arkadaşlar bu da pembe kalanşım arkadaşlar. İnşallah olurlar. Bu da kaktüsüm. Bu da aşkın gözyaşı çiçeğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu beğenirseniz beğeni atmayı, abone olmayı Zübeyde teyzenize, Zübeyde ablanıza ihmal etmeyin. Destek verin arkadaşlar, bana rica ediyorum. Kanalım ücretsizdir. Hiçbir şekilde bir paranız maranız gitmiyor sevgili dostlar. Görüşmek üzere inşallah.